Dışarıda bekliyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
Siyah cüzdan da oluyor hacı.
Bilmiyorum, yanında yazıyor.
Siyah cüzdan
Yok, güvenlik diyor ki
Çok çok yani memnunuk. Yani halka verilen bir fırsat bu yani. Gerçekten yani böyle bir şey gelemez bir daha. Gelmez sanıyorum yani. Yani Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun yani. Ne diyeyim?
Abi benim fotoğrafımı da çekseniz.
Evimiz yoktu ki. Ben 35 sene beri buradayım. Emekliyim. Emekli olalı da 7 sene oldu. Evim yok, kısmet olmadı. İnşallah şimdi olacaktır.
Elbette ki önceden de Sivaslılar Derneği'nden başvurmuştuk. O zaman çıkmadı. Şimdi inşallah. Şimdi şansımızı deneyeceğiz işte.
Evet. İnşallah bu sefer olur. Bakayım, yazılıyorduk önce olmuyordu. Bu sefer hani şey farklı olduğu için kontenjan. İnşallah bakayım bizim de bir evimiz olur. Kiradan bıktık çünkü. Hayırlısı. Şimdi kiradayız tabii ki. Bizler zaten normal kiralık ev bulamıyoruz. Düz ayak bir yer. Hani ikinci, üçüncü kata zaten çıkamayız. Zor bizler için de. Bilmiyorum, inşallah bu sefer çıkar. 15 yıl oldu artık, bilmiyorum.